Şimdi zaten kendi programı var. Büyük bir ihtimalle seyredenler de vardır. Röportajlarından bilenler vardır ama İstanbul'da yaşayanlar, İstanbul'a gelenler gecelerin, daha doğrusu İstanbul'daki eğlence hayatının altın çocuğu diyebilirler. Çok acayip bir adam gelecek. Hem sohbeti çok paşa bir sohbet, hem yaptığı işler çok acayip işler, hem de son dönem röportajlarıyla televizyon programıyla damga vurdu. Alkışlarla İzzet Çapa geliyor. Buyurun.
Çok moralim bozuk.
Ne oldu abi, hayırdır?
Abi ben Beyaz'ın şovuna geleceğim diye geldim. Meğer nişanım varmış.
<laughs> Evet.
Hele içeride bir benim halime bak, bir onlara bak.
Evet abi bunlar gerçekten böyle bir nişan.
Hele içeride bir kadın var, inanamadım. Nişanı okuyacak herhalde sana.
Aramızdan var mı nişanlı bugün bir kıyalım burada? Ha, hazır gelmişken var mı aramızdan? Arka saklanıyor arka tarafa. Anne babanın daha haberi yok herhalde, öyle mi? Ha, daha haber yok, evet. O bir istemiş öyle. Kime? Hayır, erkek arkadaş sahip çıktı da kız arkadaş hayır değil mi yani? Hayır ya, nasıl diye. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Alkışlarla. Şimdi annesi de burada oturuyor. Efendim hoş geldiniz. Kendisi de önde gelen sanatçılardandı. Bir dönem sonradan sizi göremez olduk ama bir dönem Mine Koşan vardı. Ben çok seviyorum. Hala da vardır da Mine Koşan'ı çok seviyorum. Kibariye. Ondan sonra böyle sesler vardır. Enteresan sesler. Onlardan bir tanesi. Şimdi erkeklerde mesela ben şeyi de çok severim. Oynar yani gırtlağıyla. Haktan. Haktan'ı bilirsiniz. Neval Ünsal'ın da kardeşi. Enteresan sesler vardır. Çok kuvvetlidir o sesler cidden böyle. İşte onlardan bir tanesi gelecek. Uzun yıllar ortalıklarda yoktu. Bu albüm için çalışmış ve çok da güzel değerli sanatçıların parçalarını yeniden söylemiş. Bugün ondan da kısa bir konser alacağız. Alkışlarla Linet geliyor.
Hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar. Beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Bu seferki zorlama değil, seni seviyorum.
Acılar güzel olacak. Ah, yürek hep de şanslı değil, bir üzen olacak. İkimiz senle neyi çözemedik? O da tek taraflı değil, bir gülen olacak. Bu kapıdan ilk giren aşık olacak. Sözüne de özüne de sadık olacak. İkimize bu tabiat aşık olacak. Sıramı bekliyorum. Hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar. Beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Bu seferki zorlama değil, seni seviyorum. Acılar güzel olacak. Yürek hep de şanslı değil, bir üzen olacak. İkimiz senle neyi çözemedik? Ah, o da tek taraflı değil, bir gülen olacak. Bu kapıdan ilk giren aşık olacak. Sözüne de özüne de sadık olacak. İkimize bu tabiat aşık olacak. Sıramı bekliyorum. Ay, hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar. Ay, beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Bu seferki zorlama değil, seni seviyorum.
Ay hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar. Beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil resim arıyorum. Ah, bu seferki zorlama değil, seni seviyorum.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Harikasın, gel bir öpeyim. Hoş geldin. Seni de şöyle yerine alayım Linetçiğim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bol bol telefon alacağız.
Merhabalar.
İsterseniz bizi arayın, VTR'si girelim. O VTR'den sonra devam edelim. Bir telefon numaralarımızı verelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.